Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün en sevdiğim şerbetli tatlılardan biriyle karşınızdayım. Nedir o? Bence bir klasik. Şekerpare. Evet, tam bir klasiktir. Yapımı da oldukça kolaydır ama tutturmak ustalık işidir. Usta olmak için ne gerekir? Birkaç püf noktası aslında. Aynı pilav gibidir. Yapımı kolay ama tutturması zor. Şekerpare de öyle. Az malzeme, yapımı kolay ama tadı böyle tam kıvamında olmalı. Çok fazla şekerli olmamalı, az şekerli olmamalı. Şerbetini böyle çok güzel çekmeli. Her tarafından çekmeli. İçi kuru kalmamalı. Çatalı şöyle vurduğunuzda o kıyır kıyır dağılmalı. İşte tam böyle bir şekerpare yapacağız ve bunu yapmanız için gerekli olan tüm püf noktaları size vereceğim. Öncelikle şerbetten başlıyoruz. Şerbetimiz için gerekli malzemeler 3 su bardağı suya, yani 600 mililitrelik suya 3 su bardağı da toz şeker ilave ediyoruz. Birkaç tane damla da böyle limon koyuyoruz. Hemen başlayalım. 3 su bardağı su, 3 su bardağı da şeker dediğim gibi. Şöyle birkaç damla da limon suyu. İşte şerbetimiz bu kadar. Sadece şimdi şeker eriyecek ve biraz kaynatacağız. Birinci püf noktası şerbetin kıvamı. Şeker eridi ve kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra sadece bir dakika kaynatıyoruz ve şerbetin altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Akışkan bir şerbet istiyoruz. Öyle baklavadaki gibi koyu kıvamlı istemiyoruz. Her şerbetli tatlının şerbet oranı, kıvamı farklıdır. Şekerpareninki de gayet akışkan. Sadece bir dakika kaynatıyoruz. Bir dakika doldu. Altını kapatabilirim. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Ve geldik ikinci püf noktasına. İkinci püf noktası ne? Fırının ayarı. Sadece alt üst ayarda 175 derecede önceden ısıtılmış fırına atacağız. O yüzden şimdi fırını açacağım, önceden ısıtacağım, sonra da hamuru hazırlayacağız.
Fırın ısınmaya başladı. Şimdi geldik hamurunu hazırlamaya. Hamuru için ne yapıyoruz? Şöyle önce kolları sıvıyoruz tabii ki. 125 gram oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin. Oda sıcaklığında olması önemli çünkü önce böyle krema gibi yapacağız. Elimize sert sert gelmemesi lazım. Bir yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri. Bu tarz tatlılarda pudra şekerini çok soruyorsunuz. Normal şeker olmaz mı diye. Hayır, yani olur tabii ki ama pudra şekerinin verdiği kıvamı vermeyecektir. O yüzden pudra şekeri koymanız gerekiyor. Bir paket vanilya, 2,5 yemek kaşığı da irmik. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Hepsini karıştırdım. Bakın krema kıvamına geldi. Oda sıcaklığında olması yağın önemli bu yüzden. Şöyle homojen bir hale geldikten sonra bir paket kabartma tozu ve unu ilave edeceğiz. 2,5-3 su bardağı un. İşte en önemli noktalardan, püflerden birisi bu. Unu çok kontrollü ilave etmemiz gerekiyor. Çünkü hamurun kıvamı ekleyeceğimiz unla çok doğru orantılı. Eğer hamur birden sertleşirse ki hemen kıvam değiştirebilir. O yüzden yavaş yavaş ilave edin diyorum. Yumuşak olmalı. En sonunda göstereceğim size nasıl bir kıvam olması gerektiğini. Yumuşak olmazsa ne olur? Şerbetini çekmez, içi kuru kuru kalır. İşte en önemli püf noktalardan biri. Şimdi unu yavaş yavaş ilave ediyorum. İşte hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Gayet yumuşak bir hamur. Görüyor musunuz? Bakın şöyle alıyorum. Hatta uzayan bir hamur. Bakın kopartırken uzuyor. Görüyor musunuz? Gayet yumuşak ve şöyle hemen şekil alıyor. Görüyor musunuz? Böyle olmak zorunda. Eğer bu sert olursa işte şerbetini çekmez. Şimdi ne yapıyoruz? Gayet güzel şekil vereceğiz. Şöyle küçük lokmalık parçalar kopartıyorum. Bir güzel yuvarlıyorum. Ve hemen ortasına fındığı koyuyorum. Hepsine şekil verip fındığı sonradan koyarım derseniz üzeri kurur. Bu yüzden hemen koyun ve bakın böyle de güzelce itin. Şerbetini verdikten sonra fındıklar dışarı çıkmasın. Tepsime hemen yerleştiriyorum. Kağıt falan koymuyorum. Şerbetli bir tatlı. Asla tepsiye yapışmaz çünkü şerbetini yiyince zaten kalkacaklar. Şimdi hepsini güzelce aynı şekilde yapıyoruz.
Küçük küçük lokmalık şekerpareler yaptım. Tam 22 tane çıktı. Şimdi fırına gidecek, kaç dakika pişireceğiz diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Her fırın farklı farklı pişirdiği için bunda çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü kurabiye gibi olduğu için çok çabuk pişiyor. Üzerleri hafif pembeleşince alacaksınız. Çok böyle kızarmasını beklemeyin. Şerbetini aldıktan sonra kızaracak. Ben zaten şimdi çıkınca size nasıl olması gerektiğini tekrar göstereceğim. Şimdi fırına gidiyor. Fazla evde dolaşmıyoruz. Fırını hep takip ediyoruz. Fırında tam orta kısma yerleştiriyoruz ve kapatıyoruz. Güzelce pembeleştiler. Artık kapatıyorum ve fırından alıyorum. İşte bakın. Yani şu an böyle çok kırmızı değiller. Görüyor musunuz? Hafif beyaz bile görebilirsiniz ama pembeleştiler. Hatta bunu nereden anlıyoruz? Hafif çatladılar. Fındıklar böyle güzel yağlı gibi böyle parlak parlak oldular. Demek ki bu pişti. Şerbeti soğuk, daha önceden yapmıştık. Tatlımız sıcak. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk. Hemen çekiyor zaten. Bakın hemen çekiyor. Sonra da çeker diye bir şey yok. Hemen çeker. Bakın. Bakın şerbeti verdiğimde de renkleri ne kadar farklılaştı. Görüyor musunuz ikisinin arasındaki renk farkını? Bakın rengi ne kadar farklılaştı. Koyulaşmaya başladı. Şerbetini de hemen çekti. Çok az kaldı görüyorsunuz. Onu da çekmeye devam ediyor. Zaten o çektiğinde tatlımız da gayet güzel soğumuş olacak. Biraz bekleyelim. İşte güzelce şerbetini çekti ve soğudu. Şöyle 2-3 saat bekletirseniz, dinlendirirseniz enfes olur. Tadından yenmez. Gelin şimdi bakalım dokusu nasıl olmuş, şekerparemiz güzelce şerbetini çekmiş mi, istediğimiz kıvama erişmiş mi? Şöyle bir çatalımızla dokunalım. Hoppa, hem de nasıl güzel şerbetini çekmiş, bakar mısınız? Her tarafı şerbetini çekmiş. Size dokusunu göstermek için şöyle bastıracağım. Bakar mısınız? Kıyır kıyır yani. Tam bir şekerpare. O kadar lezzetli ki. Bakın.
İşte harika bir şekerpare. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonun yanında küçük bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni bir şeyler yaptığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.